Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer'da hız bug'lı ya da hız bugu diyorlar bazıları. Ben de hız bug'lı diyorum. Aslında bug'lı diye okunuyor ama neyse. Nasıl yapılır hız bug'lı Honda, onu göstereceğim ve nasıl kontrol edilebilir. Yani yarıştan sonra arabayı nasıl durdurabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle Oyun Kafalı YouTube kanalına abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Arabamız burada hız bug'lı. Yeni sürümdeyiz. En son sürüm. Niye kilitledim ki? Evet. Şimdi bir yarış isteği atalım birine. Bakalım kim böyle bir Honda olursa iyi olur. İki Honda'yı kapıştırmış oluruz. Dakika ya. Şöyle yeniden oyuna gireyim, düzeliyor. Şu olur mesela. Kabul et bakayım. Evet. Bakalım ayarlardan. Ayarımız hız bug'ında mı? dört çeker alıyoruz. Manuele çekiyoruz. Gördüğünüz üzere hız bug'ı bu şekilde çalışıyor. Bu şekilde kaçla geçmişiz? dört yüz seksen sekiz ile geçmişiz. O iki yüz kırk dört ile geçmiş. Ne diyelim? Şimdi bu araç nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Ondan sonra nasıl kontrol edilir onu da bu videoda göstereceğim. Menüye dönelim. Şimdi bu aracı yapmak için benim bir yeni hesap açmam lazım. Videoyu burada kapatıyorum. Yeni hesap açayım. Bir de Honda alayım. Evet, yeni hesabı açtım. Şu an bir tane Tofaş var. Birkaç araba daha var. Honda var mı burada? Honda yok. Honda'yı alalım hemen. Daha önceden ben Chrome yapmıştım. Yine Chrome geliyor. Şimdi Car Upgrade'e giriyoruz. Buradan Tuning'e giriyoruz. Buradaki bütün motorlarını satın alıyorsunuz. Alalım bütün motorları. Yani biraz paraya ihtiyacınız var ama bir ş-, yani bütün herkes hile olduğu için sıkıntı yok. Şimdi gelelim herhangi bir araca geliyorsunuz. Buradan tuning'e giriyorsunuz. yüz binlik motorun üstüne bir kere basıp çıkıyorsunuz. Almıyorsunuz. Honda'ya tekrar geliyoruz. Tuning'e geliyoruz. Şu anda dört yüz on beş H P beş bin beş yüz yazıyor. dört yüz otuz tork dört bin yazıyor.
Buya bir kere tıklıyoruz. Hiçbir şeye, hiçbir motoru tıklamadan onları H P ve torkun yanındakiler artıyor. yedi bin oldu. Bir de beş bin altı yüz oldu. Arabamız şu anda bug'da. Evet. Bir de arabayı ben biraz basacağım şöyle. Ön tarafı komple basayım ben. İstediğiniz modifiyeyi yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şöyle arka tarafı da biraz basacağım. Ama fazla basmayacağım, şu kadar. Tamam. Şimdi hemen bir sunucuya girelim. Online. Hemen şuradan. Bu arada Car Parking Multiplayer'da artık roleplay serilerine başlayacağım. Discord sunucumuza gelip bu roleplaylere katılabileceksiniz. Aşağıda Discord sunucum mevcut. Oradan haber vereceğiz. Bizimle birlikte video çekebilirsiniz. Hemen geldik gördüğünüz üzere. Şimdi yarışacak birini bulsak güzel olacak. Nerede var? Pazarda falan var. Yarışmayalım. Zaten biraz önce yarışmıştık. Yarışa gerek yok. Şimdi bug'a nasıl girer? Ayarlara geliyorsunuz. Buradan A W D'yi alıyoruz. Manuele çektik aracı. Basmıştık biraz önce yarışta, hatırlarsınız. Bastıktan sonra araç bayağı hızlanmıştı. Hızlandıktan sonra ayarlara geliyorsunuz. Yarış bittikten sonra, yarış yaptıktan sonra veya normal böyle bug'a girdiği zaman F W D'ye basıyorsunuz buradan. Tekrar resumeye basıyorsunuz. Araca gaz vermeden gördüğünüz üzere aracın hızı düşüyor. Bug'dan çıkacak. Ve bug'dan çıktı. Bu şekilde aracı bug'dan çıkartabiliyorsunuz ve aracı bug'lı, yani gösterdiğim şekilde bug'lı yapıp aracı bu şekilde bug'dan çıkartabiliyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadar. Oyun Kafalı YouTube kanalına abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.